Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar şu fitil yerinden de şöyle alacağız. Yerken bizi rahatsız etmesin. Eğer alamıyorsanız bırakın. Çok bir sorun yaşamazsınız. Alacağız diye de tavuğu parçalamayın. Bizi rahatsız edecek kadar olan kısmını aldık. Hemen şöyle gösterelim. Elimizde pirzola demir varsa şöyle bir kere vuralım. Daha fazla değil, kenara alalım. Çok hafiften. Tavuğumuz hazır. Şimdi e, terbiyesini hazırlayacağız. Bu terbiyeyi de tavuk şişte, külbastıda, ızgaralarda tamamında kullanabilirsiniz. Kabımızın içine hemen şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı alıyoruz. Az olduğu için az katıyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası. iki yemek kaşığı yoğurt suyu. Bir tane sarımsak. Bir çay kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber atıyorum. Arkadaşlar çok az bir şeyde kekik atıyorum. Kekiğin kokusu gelmeyecek. Fazla atarsak acısı çıkar, yanar, yemeğimizi bozar. Çok az bir şey kekik atıyoruz. Karışımı bir çırpıyoruz. Hemen tavuklarımızı şöyle bir karışımın içine atıyoruz.
Şöyle bir göstereyim. Karışım her yerine değdi. Size beş dakikada bir yemek olacak bu. Sadece e, parmak tavuk olması önemli değil. Her türlü tavuktan yapabilirsiniz. Göğsü de aynı şekilde doğrayarak yapabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim. Şimdi bunu bir on dakika dinlendireceğiz. İçindeki soslar işleyecek. Yağ kendini çekecek. Ondan sonra yapmamız gereken işleme geçeceğiz. Tavamızın altını yaktık. Elimizi şöyle dokunduğumuz zaman elimizin ortası yanacak. Ee, bu ızgara yemeğini, tavuk yemeğini her türlü ızgarada kullanabilirsiniz. Şişler, külbastılar dahil olmak üzere tavuk yemeklerinde. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Tavamız ısındı. Hemen tavukları atıyoruz. beş dakikalık pratik yemek. Arkadaşlar tavukları attık. E, tavuklar ince parmak tavuk olduğundan dolayı, tavuğun en kolay pişen yeri olduğundan dolayı iki dakika dokunmayacağız. Tavuğu tuttuğumuz zaman kendini bırakacak, yapışma olmayacak. Şimdi iki dakikanın dolmasını bekliyoruz. iki dakikaya geçti, iki buçuk dakikaya doğru vardı. Hemen tavukları çeviriyoruz. iki dakikada bu taraflarını kızartacağız. Pişmez diye en ufak bir endişeniz olmasın. Bunu göğüsten yapsaydınız iki dakika değil de üç dakikada yapardınız. Bu göğsün iç filatası olduğu için hamur gibi. Arkadaşlar iki dakikaya geçti, hemen gösterelim. Tavuğumuz oldu. Hani sürekli söylüyorlar ya, kül bastı kül bastı. İşte bunun kül bastı olması için tek eksiği kekik. Kekiği tabanından çok az bir şey atmıştık. Şöyle üzerine hafiften bir kekik serptiğimiz zaman bu yemek külbastı olur.
Hemen şöyle biberle domates atayım. Bunları da yanında sunarız. Sıcağıyla. Arkadaşlar hemen yemeğimizi gösterelim. Ee, evde de dünden kalma şehriyeli pilav vardı. Hemen tavuğumuzun yanına koydum. Tariflere birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Mahcup olmazsınız. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemeği bulabilirsiniz. Şöyle bir tanesini göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? İçi sulu sulu, en ufak bir sorun yok. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.